Evet, değerli arkadaşlar merhabalar. Bu videoda ekip neden çalışmıyor, ben çalışıyorum, ekibim neden çalışmıyor gibi durumlar yaşıyorsanız bu tür durumlar onunla ilgili sizlerle paylaşacağım bazı bilgiler var. İnşallah işinize yarar, vaktiniz varsa tabii buyurun. Güzel bir cumartesi günü diliyorum. 23 Kasım 2024 günlerden cumartesi. Şimdi network marketingte arkadaşlar insanların takım oluştur, ekip oluşturma. Önceki ekip oluşur, daha sonra takım oluşur. Yani her ekip takım değildir, unutmayın. Evet, ekip insanlar bütünüdür. Ancak takım bambaşka bir şey. Yani takım gerçekten belli bir hedefe kilitlenmiş olan, kararlı olan insanların bir arada olduğu bir organizasyon olarak adlandırılabilir. Yani takım oluşturma ve ortak başarı hedefi doğrultusunda çalışma becerilerini de geliştirdiği bir şeydir, sistemdir. Yani sadece ürün satalım, edelim, işte yeni kayıtlar yapalım falan filan değil. Yani yeni başlatmış olduğunuz insanların doğru bir şekilde başlaması da önemlidir. Aktive olması, doğru başlatılması önemlidir. Ancak işte bazen ekibinizin performansı istediğiniz düzeyde falan olmayabiliyor. Yani onu bizler de yaşadık, yaşıyoruz da. Herkesle aynı performansı yaşayamıyorsunuz. Burada önemli olan şey kendimizi bu konuda yeni başlayan distribütör olan arkadaşlarımızın doğru bir şekilde başlamalarına olabildiğince yardımcı olmak. Nedenlerini anlamak önemlidir ve çözüm yolları bulmak lider olarak arkadaşlar sizin sorumluluğunuzdadır. Yani önce bir o kişiyle oturup bir nedenler çalışması yapmakta, neden bu işe başladığı, bunun çalışmasını yapmakta fayda var. Artı beklentileri dizayn etmekte büyük fayda var. Bu şey yapar işte, yani ekibin üretkenliğini arttırmaya yardımcı olur. Bir defa durumu doğru bir şekilde tanımlamalısınız. Yani yeni başlattığınız bir takım arkadaşınız var, distribütör aktive etmeye çalışıyorsunuz. Ekibinizin üretken bir ekip olmadığını şey yaptığınızda, yani düşündüğünüzde önce durumu doğru bir şekilde anlamak gerekiyor. Bu gerçekten çok önemli. Önce sakin kalıp durumu bir anlamak lazım. Sorunun kaynağını tespit etmek gerekiyor. Kendinize sorabileceğiniz bazı sorular. Mesela kaç kişiyi ben ekibime dahil ettim? Bizzat kişisel kayıt olarak kaç tane kaydım var? Bu sayı e, yeterli bir sayı mı? Yeterli bir örnek oluşturuyor mu? Yeterli bir model oluşturuyor mu?
Bir başka soru mesela yeni ekip üyelerine başlangıçta hangi bilgileri sundunuz? Onları nasıl yönlendirdiniz? Bir başka soru, ekip üyeleriniz harekete geçmeye istekli mi yoksa motivasyon eksikliği mi var? Bir başka soru, yine bununla bağlantılı bir soru. Sadece bir ürün kullanıcısı olmayı mı düşünüyor, planlıyor yoksa ticareti de inşa etmeyi düşünüyor mu? Bir başka soru, eğer ticareti inşa etmeyi düşünüyorsa, etmeyi düşünüyorsa küçük bir ticaret mi inşa etmeyi planlıyor yoksa büyük bir ticaret mi inşa etmeyi planlıyor gibi sorular. Sadece bu sorularla sınırlı kalmayın. Bununla ilgili ne kadar güzel sorular çıkartabilirseniz, ne kadar güzel sorular yöneltebilirseniz, ne kadar güzel soruları masaya yatırabilirseniz eğer hep birlikte yeni başlayan distribütör arkadaşınızla birlikte bu sorulara yanıt aramaya başlarsınız. Dolayısıyla şey yapmaya başlıyor. Yani orada kafa patlatmaya başlıyorsunuz çözümler üzerinde. Çok daha güzel şey. Yani sorular doğruysa, ne kadar doğruysa o kadar iyi. Soru yanlış ise eğer yanıtın bir önemi yok arkadaşlar. Doğru soruları sorabilmek, böyle can alıcı dediğimiz sorular vardır ya, onları sorabilmek orada çok önemli. Küçük bir ekipte bireylerin hareketsiz olması bazen şey olabilir. Yani tesadüfi bir durum olabilir. Ancak büyük bir grubunuz varsa ve yaygın bir hareketsizlik gözlemliyorsanız eğer daha derinlemesine bir analiz yapmak gerekiyor. E, iki. İki. E, yeni başlayan takım arkadaşlarınıza doğru rehberlik sağlıyor musunuz? Yani ekip üyelerinizin, yeni distribütörlerin başarısız olmasının ana nedenlerinden birisi yeterli rehberlik ve destekten yoksun olmaları arkadaşlar. Tek sebep bu değil. Ancak bu da sebepler arasında. Yeni başlayan arkadaşlar için, yeni başlayan distribütörler için karmaşık sistemler yerine açık ve uygulanabilir bir yol haritası sunmalısınız o insanlara. Net bir başlangıç rehberi sağlayın. Yani yeni katılan arkadaşlarınıza, distribütörlere adım adım ne yapmaları gerektiğini açıkça anlatın. Ekip toplantıları ve eğitimler yapmak. Yani yeni distribütör arkadaşlarınızın birbirleriyle ya da eskilerle yenilerin birbirleriyle iletişim kurmalarını ve başarı hikayelerini paylaşmalarını sağlayan bir ekosistem, küçük böyle şeyler, bir ortamlar yaratmanız önemli. Zoom'da yapacağınız, örnek veriyorum, haftalık grup toplantıları bunlardan bir tane olabilir. E, bu arada şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Yani illaki bu grup toplantılarını belli kariyerdeki kişilerden beklemeyin. Eğer takımınızda bir kişi bile varsa bence kendi grup toplantınızı hemen yapmaya başlayın bence. Daha sonra 2-3 kişi olacak takımınızda devam edin aynı şekilde ve bu grup toplantısı mantığını kopyalayın. Ne konuşacağız grup toplantısında? Acemi olarak başlayın. Takmayın kafayı çok fazla her şeyi.
Girin internete, sorun Google Hazretlerine neler yapabilirim, neler paylaşabilirim, ChatGPT gibi bir yapay zekayı sorun. Grup toplantısı yapacağım, yeniyim, takım arkadaşlarım da yeni, henüz daha az sayıda kişi var vesaire. Ne yapabilirim diye sorun. Valla benden de herkesten de size daha fazla destek olacağından eminim yani yapay zekanın. Bunu yapın mutlaka. İlk başarıları desteklemek. Yani yeni distribütörlere küçük hedefler vererek o küçük hedeflere ulaştıklarında başarı hissi yaşamalarını sağlamanız, bu ortamı oluşturmanız yine önemli. Yeni distribütörlerle çalışırken onları yalnız bırakmamak, motivasyonlarını hızla yalnız bırakmak, bırakmamak değil, yalnız bırakırsanız şey yapar, motivasyonlarını kaybederler. Güçlenene kadar böyle. Yeni bir toprağa şey dikiyorsunuz, fidan dikiyorsunuz, korumak zorundasınız. Birileri gelip ne bileyim yani rüzgar esse devrilebilir yani. O kadar hassas oluyor biliyorsunuz. Bu nedenle başlangıç aşamasında rehberlik etmek çok büyük önem taşıyor. 3. Sistemlerinizi ve süreçlerinizi basitleştirin. Büyük ihtimalle eğer ki istediğiniz sonucu alamıyorsanız çok konuşuyor olabilirsiniz arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Çok konuşuyor olabilirsin. Gevezelik yapıyor olabilirsiniz. Bunu iyi, iyi düşünün. Network marketing sadelik ve tekrarlanabilir süreçlerle en iyi şekilde işliyor. Sade olması lazım ve tekrarlanabilir süreçler. Herkesin rahatlıkla yapabileceği bir süreç olması lazım. Harika bir sunum yapıyorsun. Kopya. Güzel mi? Kayıt alıyor musun? Alıyorsun. Güzel. Hatta ve hatta 10 kişiyle görüşüyorsun. Atıyorum 7 tane kayıt alıyorsun. Çok iyi bir kapanışçısın. Çok iyi bir sunumcusun. Doğru. Kopyalanıyor mu peki? Soru 2. Hayırsa eğer bir gün çok yorulacaksın yani. Yani bizim de takımımızda bu meslekte karşılaştığımız insanlar vardı. Sonuçları benden kat be kat çok daha yüksek olan insanlardı. Ama bir gün yoruldular. Bir gün geldi yoruldular. İlk başta çok iyiydi, çok eğlenceliydi, çok keyifli gider başlangıçta. O kayıt aldım. Yavuz hocam bir kayıt daha aldım. Ya öyle mi? Vesaire. Soru şu. Ekibin de alabiliyor mu aynı şekilde? Senin yapabildiğini yapabiliyor mu aynı şekilde? Kopyalanabilir bir hareket sunuyor musun? Sorunun cevabı hayırsa işiniz zor. Şimdilik her şey güzel gidiyor olabilir. Ancak unutmayın, şimdilik. Bir gün çok yorulursunuz. Neden? Çünkü ekip artık gözü hep sendedir. Sen gelip onların sunumlarını yaptığın sürece kayıt alabiliyordur ekip. Hatta bazı sunumları geciktiriyordur. Özellikle senin uygun zamanına denk getirmeye çalışıyordur. Başın büyük belada, onu söyleyeyim. Şaka yapmıyorum. Ya Yavuz hocam işte kayıt alıyoruz, bunun neresi kötü? Evet, çok güzel. Kopyalanabilir mi?
Kopyalanabilir değilse bir gün çok yorulabilirsin. Kopyalanabilir bir sistem oluşturman önemli burada. Bu arada arkadaşlar, kopyalama ile ilgili de bir şey söyleyeyim. Şimdi network marketingin hep kopyalama kopyalama dediğimiz bir şey var değil mi? Ağzımızdan hep bu kelime çıkıyor. %100 hiçbir şey kopyalanmaz network marketingte. Her şeyle kopyalanabilen bir sistem de değildir zaten, her şeyle. Şunu söyleyeyim sadece. Ben ne yaptım biliyor musunuz? Normal kendi anlatımlarımla kayıt oranlarım benim de yüksek olabilirdi. Atıyorum benim kayıt oranım 10 kaçtı benim? 82 6 7 miydi? Öyle bir şeydi. 82 sunum, 12 kayıt. 6.8 aşağı yukarı 7. Şimdi 7'de 1 benim şeyim. E, kayıt oranım. 7'de 1. Ben bunu video sunumla yaptım. Video sunum kayıt oranım benim 7'de 1. Ben bu sunumu video ile değil de normal konuşarak ederek işte sohbet şeklinde falan yapsaydım belki de 6'da 1, hatta 5'te 1, hatta belki 4'te 1, hatta belki 3'te 1 falan olabilirdi. Yalnız burada şuna dikkat etmem gerekiyor benim. Bu kopyalanabilir olmalı. Şimdi 7'de 1'di benim. E, insanlar şunu görüyorlardı. Videonun play tuşuna basıyordum ve sunumu seyrettiriyordum arkadaşlar insanlara. Çok daha yüksek şey yani çok daha fazlasını anlatabilirdim orada. Ancak bir, zaman uzayacaktı. İki, benim eforum buna belli bir zamana kadar yeter. Ondan sonra yetmiyor. Yani işte ağzın yara olmaya başlıyor. Dilin konuşmaktan, boğazın yara değil de yani boğazın şişiyor yani konuşmaktan. Nefes patlatıyorsun. Arkadaşlarım bunu gördü, takım arkadaşlarım benden sunum videosunu istediler. Bana da verir misin sunum videosunu? Onlar da kendi çevrelerinde sunum videosunu izletmeye başladılar. Onlardan başkaları gördü. Onlar sunum videosunu seyrettirmeye başladılar ve şu haberler gelmeye başladı bana. Telefonum çalmaya başladı. Yavuz, bizim bir arkadaş daha var abi, o da kaydolacak. Nasıl yapacağız onun kaydını? Tamam, okey. Geriye sadece kayıt işlemi kalıyordu. Sunum videosunu seyrettiriyorlardı. A'dan Z'ye şirket, ürünler, efendim fırsat nedir, ne değildir. Yani içimiz o kadar rahattı ki, içim o kadar rahattı ki. Evet, belki kayıt oranlarımız 5'te 1 oranıyla gidiyordu ortalamada belki. Ama içim çok rahattı. O insanlar adına da içim çok rahattı. Çünkü insanlar bir şeye başlıyorlardı ve neden başladıklarını gayet iyi biliyorlardı. Ve hiç bozulmadan aktarılan bir bilgilendirme sistemiydi bu video izletme sistemi. Şimdi dedim ya 7'de 1'di benim. Ama içlerinde birilerini video seyrederek oranları kaçtı biliyor musunuz arkadaşlar? 3'te 1 oranını yakalayanlar vardı. Hatta bazıları 2'de 1 oranını yakaladılar. Adam 20 arkadaşıyla video izledi mesela sunum videosu birlikte. Ondan sonra 20 kişi izlettirdiyse 10 tanesiyle el sıkıştı yani. 10 tanesinin kaydını aldı.
Görüyor musun? Şimdi olay, biz her zaman olayı kendimizle ilgili şey yapıyoruz. Kendimizle ilgili zannediyoruz. Hayır, olay bizimle ilgili değil her zaman. Yavuz 7'de 1. Bu 7'de 1 olarak kopyalanacak anlamına gelmiyor. Uzun büyük rakamlar, büyük sayılar yasasına baktığınızda sayılar arttıkça bu oranın <clears throat> %20'ye çok yaklaştığını görürsünüz. Yağmur başladı. Şunu kapatayım ben de. E, camı. Evet. E, 7'de 1. Yani ben şunun derdine düşseydim sıkıntı olurdu. Yani 7'de 1'i benim 6'da 1'e, işte 5'te 1'e, 4'te 1'e çekmem için ya ben videoyu bırakayım. Bırakmadım video sunumu. Eğer video sunumu bıraksaydım o insanlar sunum yapmayacaktı. O insanlar kayıt almayacaktı. Hep şunu bekleyeceklerdi. Beni bekleyeceklerdi. Yani Yavuz gelse de şey yapsa, işte sunum yapsa da işte kayıt alsa, ondan sonra bizim de işte ticaretimiz büyüse. Bunlarla uğraşacaktık ondan sonra. O yüzden dolayı diyorum. Hiçbir zaman %100 bir kopyalama yoktur. Bazı arkadaşlarım, takım arkadaşlarım şey oldu. Slaytlarla çok güzel sunumlar yaptılar. Onlar o şekilde kopyalandı. Ama şunu bilin, onların da ekibinde aynısını kopyalamadı insanlar. Bazıları gitti tamamen sohbet ederek kayıtlar almaya başladı. Bakın, video yok, slide yok, sohbet ederek. Bana uyar mı? Valla bana uyar. Yani bana uyar. Kişi eğer mutluysa, geldiği noktada sonuçlardan mutluysa, ben bu şekilde iyiyim kardeşim, ben bu şekilde devam edeceğim diyorsa eğer, benim için hiçbir sıkıntı yok. Yani şunu bilin, %100 bir kopyalama olmayacak. Hatta bazıları başka sunumlar şey yapacak, kullanacaklar. Olsun. Önemli değil. Önemli olan temelde yani temel bilgilerin insanlara doğru bir şekilde aktarılması, sözlerden, vaatlerden, garantilerden uzak bir şekilde, objektif bir şekilde sunumun insanlara yapılması, ürünlerin anlatılması. Yani sunum yaparken hem objektif bir bilgiyi verirken hem de subjektif unsurları, yani bize göre bence olan böyle unsurları içine böyle şey yaparsak sunumu manipüle ederiz. Ben buna inanıyorum. Sunum şey olmalı. Hani böyle objektif olmalı. Bu budur, bu budur, bu budur, şu şöyledir, bu böyledir, bu böyledir, bu böyledir. Şirketin prensibi budur, bilmem ne bilmem ne. Sunum bittikten sonra sen bir soru falan geldiğinde soruyu yorumlarken tabii ki orada subjektif unsurları kullanacaksın. Yani orada objektif olmana gerek yok artık. Yani orada benceler falan devreye giriyor gibi gibi. Neyse, bu kopyalama olayını da şey yapalım. Ama bilin ki olabildiğince sade. Neydi benim sistemim? Sade. Olabildiğince. 3 ayda 500 sunum yapacaktım. Bitti. Bu kadar. Nokta. Güçlü bir karar. Neyle yapacaktım? Video ile. Videonun sonunda da kararını isteyecektim insanlardan. Gayet sadeydi ve gayet de kopyalanabilirdi, tekrarlanabilirdi. Nitekim insanlar tekrar etmeye başladılar.
E, karmaşık sistemler ve uzun eğitim süreçlerine girerseniz eğer ekip üyelerinizin motivasyonunu düşürebilirsiniz. Yani buna sebebiyet verebilirsiniz. Basitleştirmenin de bazı yolları var. Onlarla da ilgili size birkaç şey vereyim. Yani örnek, yani bir tüyo şey vereyim. Kulağınıza fısıldayayım yani. Mesela kolay uygulanabilir süreçler oluşturun. Ürün tanıtımı, ne bileyim bilgi paylaşımı, takip, kayıt gibi temel adımları basitleştirmeniz önemli. Sistemi kopyalanabilir hale getirin. Herkesin aynı süreçleri izlemesi ekibin daha hızlı adapte olmasını sağlar. Eric Worre bunu galiba bir yazdığı kitapta da galiba anlatıyordu. Bir dönem bir kampanya yaptık diyor. Hiç kimse farklı bir video izletmeyecek. Hepimiz aynı video izleteceğiz. Onlar o zamanlar CD varmış. CD'den izletiyorlar. Sadece gidiyorlar, diyorlar ki bu CD'yi seyret. Ondan sonra konuşacağız. Ve bu hareket binlerce kişi tarafından, belki on binlerce kişi tarafından aynı anda yapılıyor arkadaşlar. Aynı hareket, aynı CD, aynı video. Ve inanılmaz bir şey patlaması, yani işin büyüme patlaması falan yaşadığını anlatır Eric Worre. Eğitim materyallerini sadeleştirin. Yani teknik terimlerden uzak, anlaşılır ve pratik eğitim araçları şey yapın. E, sunabilirsiniz. Yani galiba Anthony Robbins'in bir sözü var. E, karmaşıklık uygulamanın diyor düşmanıdır diyor. Yani bir karmaşıklık varsa, yani basitlik yoksa diyor, uygulamanın düşmanıdır. Steve Jobs'un yine çok sevdiğim bir sözdür o. Her zaman onu şey yaparım, paylaşırım burada da. E, galiba onun sözü ama şey diyor, basitlik diyor bir insan evladının ulaşabileceği en üst zirvedir diyor. Yani biz diyor diğer telefonları inceledik. Çok karmaşık geldi bize diyor. Fazlalıkları attık, geriye iPhone kaldı diyor. Biz diyor yeni bir şey üretmedik diyor adam. Fazlalıkları attık sadece. Onların yaptıklarından fazlalıklarını attık. Geriye iPhone kaldı diyor. İnsanlar basit ve net bir plan olduğunda harekete geçiyorlar. Anlaşılabilir, basit, net ve o kopyalanıyor. 4. Liderlik yaklaşımınızı sorgulayın mutlaka. Yani takım arkadaşlarınızın performansı sizin liderlik tarzınızın bir yansımasıdır genelde. Başarılı bir lider olmak için şu soruları kendinize mesela sormanız önemli. Aklıma gelen ilk sorular mesela yeni başlayan arkadaşların ihtiyaçlarını anlıyor muyum ve onlara uygun rehberlik sunuyor muyum veya sunulan bir sistemim var mı? Ekip arkadaşlarımızla, takım arkadaşlarımızla birebir çalışarak onların güvenini kazanıyor muyum?
Yeni başlayanlar için bir mentor gibi davranıyor muyum? Gibi sorular. Ne kadar çok böyle güzel doğru sorular çıkartabilirseniz, bunları sadece örnek olarak verdim. O kadar daha şey, yani bu konuda oranlarınızı yükseltirsiniz. Başarınızı yükseltirsiniz. Liderlik sadece yönetmek değil arkadaşlar. Bu arada yağmur başladı. Bu video kesilebilir mi? Vallahi kesilebilir. Artık yapacak bir şey yok. İkinci video çekerim herhalde. Çünkü şimşek mesela çaktığında sigorta otomatik atıyor arkadaşlar. Şimdi andık ya olayı, şimdi başımıza gelir Allah bilir. Liderlik sadece yönetmek değil, ilham vermek, yol göstermek. Yani ekibinize nasıl davranırsanız onlar da yeni ekip arkadaşlarına aynı şekilde davranıyorlar. Bu nedenle ekibinize örnek olmak en güçlü liderlik stratejilerinden birisi olmalı. 5. 5, evet. Eğitim ve takip kültürü oluşturmak. Yine başarının network marketingte temel taşlarından birisi eğitim ve takip kültürünü oluşturmak. Yeni başlayanların doğru yolda ilerlemesi için eğitim programları ve düzenli takip süreçleriniz mutlaka olsun. Olduğundan emin olun. <clears throat> Bu döngüsel hareketler içerisinde olduğunuzdan emin olun. Eğitim modülleri, yani adım adım ilerleyen kolay anlaşılır eğitim içerikleri, modülleri olabilir. Takip sistemleri geliştirebilirsiniz. Yani yeni takım arkadaşlarınızın ilerlemesini izleyebilmek, track edebilmek ve onlara düzenli geri bildirim verebilmek adına mesela. Başarı hikayeleri paylaşabilirsiniz. Çok önemlidir. Modeller insan. Çünkü aa evet o yapmış, şu sonuçları elde etmiş. Ben de benzerlerini yaparsam benzer sonuçları elde edebilirim mantığı. Yani ekip içinde başarı örneklerini öne çıkartın mutlaka. Onların hikayelerini anlattırın insanlara. Hatta yani ya da sizler anlatın ve diğer takım arkadaşlarınızın da motivasyonunu bunlar arttıracaktır. 6. Hedeflerinizi ve sisteminizi netleştirin. Bir takım arkadaşınızın hedeflerini anlaması ve buna ulaşma yollarını bilmesi çok önemlidir. Sisteminizi açık bir şekilde mutlaka tanımlamalısınız ve takım arkadaşlarınıza şuna benzer sorular sorabilmelisiniz. Hedefin nedir? Ek gelir mi? Tam zamanlı bir iş olarak yapmak mı? Nedir? Ve bu hedefe ulaşmak için ne kadar zaman ve çaba harcamaya hazırsın? Bunu netleştirmeniz önemli. İlk adım olarak ne yapman gerektiğini biliyor musun? Gibi sorular. Yani net hedefler belirlemek ve bu hedeflere ulaşmak için sistematik bir yaklaşım izlemek ekibinizin motivasyonunu şey yapar, arttırır. 7.
Motivasyonu ve bağlılığı arttırmak. Takım arkadaşlarınızın motivasyonu başarı için kritik. Arkadaşlar yani motivasyonu arttırmak için de bazı ipuçları neler olabilir? Şunlar olabilir. Başarıyı dediğim gibi kutlayın yani. Küçük zaferler bile kutlanmayı hak ederler. Yani bu arkadaşlarınızın kendilerini değerli hissetmesini sağlar. Yaptığınız toplantılarda kutlarsınız, tebrik edersiniz. Nasıl yaptığını vesaire anlatırsınız, anlattırırsınız gibi gibi. Takım ruhunu geliştirin. Takım toplantıları, etkinlikler, ortak hedefler belirlemek bir bağlılık duygusu yaratır, ortaya çıkartır. Bakın, ortak hedefler belirlemek. Yoksa herkesin tabii ki kendine göre ticareti var ama bir de takım olarak bizim hedefimiz nedir? Ortak hedefimiz nedir? Bunu çözebilmeniz, bu ortak hedefi ortaya koyabilmeniz çok önemli. Bireysel destek sunabilmek. Yani her bir takım arkadaşınızın ihtiyaçlarını anlamak, <clears throat> buna uygun destek sağlamak yine size, takıma, kültüre olan bağlılıklarını arttırır. Arkadaşlar, takımınızın üretken olmaması genellikle liderlik olabilir, sistemler olabilir. Yani basitlik, karmaşıklık vesaire veya rehberlik eksikliğinden kaynaklanır genelde. Başarıya ulaşmak için lider olarak kendinizi sorgulamalısınız. Yani sistemlerinizi basitleştirmelisiniz ve ekibinize güçlü bir rehberlik sağlamak durumundasınız. Her zaman şunu hatırlamamız lazım. İnsanların başarıya ulaşması için bir fırsat sunuyor network marketing. Bu böyle bir iş modeli, böyle bir dağıtım işi. Bu fırsatı doğru bir şekilde yönlendirmek sizin elinizde olan bir şey. E, takımlara falan bakın. Takım gitmez arkadaşlar başarısız olduğunda. Genellikle liderler gönderilir. Yani takımın başındaki kişiler gönderilir. Ben hep söylerim. Sorun her zaman bizdedir. Sorun her zaman bizdedir. Başkalarında değil. Ekip çalışmasında verimlilik ve sürdürülebilir başarı sistematik bir yaklaşım ve sürekli gelişim ile mümkün olan bir şey. Bu bahsettiğim adımları umarım faydalı olur. Bunu üzerinde kafa yorun mutlaka. Kendi daha spesifik sorularınızı da mutlaka şey yapın, ortaya çıkartın. Çok daha güzel sorular çıkartacağınızdan, soracağınızdan da eminim. Bu tür güçlü sorular, bu tür doğru sorular başarınızın şeyi, başarınızın, takım başarınızın, daha doğrusu takımınızın başarısını garanti altına alan sorulardır. Ama üzerinde ciddi çalışılması gereken ve mesai yapılması da gereken şeylerdir, yani konulardır. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Güzel bir cumartesi günü.